Gözlerin arar bazen onu. Arkanı döndüğünde onu göreceğini sanarsın. Beynin oyun oynar sana, göremeyeceğini bilirsin ama inanırsın. Çok geçmeden ellerin de üşür. Hep elin üşüdüğünde o aklına gelir. Ve mesajı belirir kafanda. Demişsindir elbet ona, üşüyorum sevgilim diye. O da demiştir elbet sana, ben olsam ısıtırdım seni sevgilim diye. Derin bir of çekersin ama nafile. Of, of. Geceleri uyumazsın bazen. Çünkü gece karanlık değildir aslında. Tüm gerçekleri aydınlatır saf ve temiz bir şekilde. Koyunca kafanı yastığa aklına gelir. Sen istesen de istemesen de. Düşünürsün saatlerce. Gözlerin tavana dikilmiştir. Boşlukta gibi hissedersin o an. Keşke onun eli uzansa da o boşluktan tutsam ve kurtulsam diye ümit edersin. Ama nafile. Sonra anlarsın imkansız olduğunu. Dolar gözlerin. Kafanı gömersin yastığa, başlarsın ağlamaya. Kimse duymasın diye sessizce hıçkıra hıçkıra. İçip unutmak istersin onu ama alkol daha çok hatırlatır onu sana. Sonra başlarsın bağırmaya. Niye lan, niye ben diye. Oysa bilmezsin senin gibi milyonlarcası olduğunu. Hep hatayı onda ararsın. Sen ayrılmış olsan bile onu suçlarsın. Eğer kendini suçlarsan ölüme kadar gider yolu. O yüzden devamlı onu suçlarsın. Ne kadar küfür edersen et ona, ne kadar nefret edersen et ondan, duyduğunda adını ve hissettiğinde kokusunu kalbin cız eder. Sevmiştim dersin ama gururlusun ya, takmıyormuş gibi yaparsın. Onu gördüğün an o başka bir yere bakarken bir saniyede olsa dönüp ona bakarsın. Sonra o görmesin diye kaçırırsın gözlerini. Her dinlediğin şarkı onu hatırlatır sana. O senin söyleyemediğin şarkındır aslında. Her gün onunla uyuyup onunla uyanırsın. O senin gecen ve gündüzündür aslında. Aynaya baktığında kendini değil de onu görürsün. O senin aynaya baktığında göremediğin gerçek yüzündür aslında.
Artık sen değil o kokuyorsundur. Ne kadar inkar etsen de kokusu kalmıştır vücudunda. Sonra başkalarını sokmaya çalışırsın hayatına, sırf unutmak için. Ama ona benzemeyen herkes sana onu daha çok hatırlatır. Sırf onun gibi bakmadığı, onun gibi kokmadığı için ayrılırsın. Ve sonra bir banktasın. Ellerin saçlarının arasında, kafan bakarken yere birkaç damla gözyaşı akıtırsın. Sesini duyarsın gözyaşının. Çünkü ona akan her gözyaşı değerlidir ve akıtılması zordur. Ağlarsın. Ağlamak çare değildir ama tutamazsın kendini. Bakarsın bir sağına bir de soluna. Göremeyince onu bir titreme gelir içten. Ve bir soru belirir hem kafanda hem de kalbinde. Ben şimdi ne yapacağım? Söylesene aşk! Ben şimdi ne yapacağım? Kanserin bile tedavisi varken onun yokluğunun neden tedavisi yok? Söylesene be, söylesene!